Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Doors Floor iki oynayacağız. Ama artık bu videoyu izleyin. İkinci kez atıyorum ha Doors Minus iki. Birinci kez patlamadı. Daha bir kişi bile yorum yazmadı benden başka. Şaka değil. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ne bakıyorsunuz? İki bacon var. Allah düştük. The Miners. The Miners. <laughs> Ben geliyorum ben. Allah <clears throat> asansör düştü. Ama hiç korkmadım. Bu ne ya? Şimdi bir de oraya saklan göreyim ne komik oluyormuş. Ha işte ambush gelirse ben net öldüm. Net öldüm. Şeyleri... Ya benim aletlerimi çalıyorlar. Sizi şikayet edeceğim. Ben alacağım. Ben aldım. Ben aldım. Bacon'ları görüyoruz. Ya koysana. Oğlum sen düşürdün mü ya? Bacon'ların yapay zekası. Sıfır. Oğlum sizin bey. Hay Allah'ım gene bir düşürdün ha. Aşağıdan da nasıl bir garip ses geliyorsa. Orada oraya koy. Bre. Dağılmış bunlar tekrar. Benim elimdeki olan nasıl bacon'a geçiyor? Oyunu bozuyoruz. Oyunu bozmak bir. Oğlum. Raydan çıkarttınız. Burada bir şey yokmuş. Ambush gelmesin. Ölür, ölürsem video biter. Burada bir şey çıkar. Kıyafet çıktı. Oğlum ben...
Beynim yandı. Aga ben baktım yok orada. Ama burada olabilir. Aldım. Aga aldım. Aga aldım ikisini de. Aga ya ben kandırılıyorum ya. Aga orada bir şey. Ölürsem video biter ha. Arkadan da canavar sesleri geliyor. <laughs> Video. Ay, korktum oğlum. Korkuttum ben. Şişko domates. Ben de korktum. Şişko domates. Bak kafana basarım. Yok oldu. Oğlum bir gitmedin be. Aha. Ben niye bir şey... Oğlum korktum. Telefon bildirim sesi gelmiş. Fırlatma onu. Figür gördükten sonra sıkıntı. Allah! Ya git! Disco diyor. Hala şişko domates ya. Şişko domates.
Abi burası kilitliymiş. Abi. Arkadan bir şey geliyor ama. Oğlum jeneratör nerede? Jeneratör yok. Gördüm de elimdeki şey gitti. Ölürsem video biter. On. Beni korkuttun figür. İşte bundan sonra sıkıntı aga, ben gelmek istemiyorum. Hii. Şişko figür. Ya ben de her şey şişko diyorum. Oğlum böyle bir yer var mı? Vardı. Böyle bir yer mi vardı? Aa. Aga. Buradan beni görmez. Video bitti. Oğlum şunu şu sona bu editi mi koyayım? <laughs> Neyse bay bay. Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Bay bay.